Erciyes T V olarak yine Kayseri sokaklarındayız. Bugünkü sorumuz Harikalar Diyarı'ndaki hayvanat bahçesine dinozorların getirilmesi düşünülüyormuş. Ne diyorsunuz bu konuda diye soracağız ve ardından ekleyeceğiz. Dinozorlar koruma altına alınsın mı? Bakalım ne gibi cevaplar çıkacak.
Getirilsin, güzel olur. Yani değişiklik olur.
Koruma altına alınmalı mı sizce?
Bence alınmalı. Yani her an ne yapabilecekleri belli olmaz.
Getirilmeli yani. Get Giderim.
Görmeye gider misiniz?
Çünkü yani bunlar da bir canlı yani. Yani hep hayvanları sevdiğimiz için yani. Onlar da yani Allah'ın yarattığı bir şey. Yani onu yazıp getirilmesiyle yani çok büyük düşünüyorum yani getirilsin.
Ee, şimdiki çocuklarımızı zaten masal olarak anlatıyoruz. Ee, korkacaklarını da zannetmiyorum. Ama bilemiyorum yani. Çocukların psikolojisi nasıl olur olmaz. Yani hiçbir fikrim yok.
Dinozorlar bence gelmeli. İnsanlar için iyi olacağını, özellikle çocuklar için çok iyi olacağını düşünüyorum.
Görmeye gider misiniz çocuğunuzla birlikte?
İsterim tabii, çok isterim hem de.
Yani getirilsin, sorun olmaz bence. Hani eğlenceli bir de.
Görmeye gider misiniz?
Tabii ki giderim. Yani burada olduğum sürece giderim.
Peki dinozorların koruma altına alınacağı da söyleniyor. Ne diyorsunuz? Alınmalı mı sizce?
Tabii canım, alınmalı. Ne gülüyorsun Burak? Alınmalı bence.
Lan olmaz olmaz.
Bence getirilmemeli.
Neden?
Neden? Çocuklar şimdi İç Anadolu bölgesi olduğu için dinozor nedir bilmem ne nedir bilmedikleri için korku yönünden bence getirilmemesi lazım.
Siz biliyor musunuz?
Ben biliyorum.
Getirilirse görmeye gider misiniz?
Büyük bir ihtimal. Çocukların şey için belki gitmek zorunda kalırız. Ama mecbur gene sonuçta gideriz.
Vallahi başka hayvanları getirdik de yani dinozorlar mı kaldı diyeyim, ne diyeyim.